Bu sefer farklı bir perspektiften e, konumuzu işleyelim. Organik zeka, yerli zeka, yapay zeka. Şimdi zeka denince aklımıza hemen yapay zeka geliyor ama bir de her şeyde olduğu gibi zekanın da organiği var diyorum. Yani insanın kendi düşünen hali. Organik zeka dediğim kendisine bir soru sorulduğunda hım bir düşüneyim deyip birkaç alternatif üretebilen insanı kastediyorum. Yani beyni hala analog, kalbiyle senkron ve sinapsları aktif. Sonra geliyor yerli zeka. Yani memleketimdeki insanımın zekası. Ona bazen ne sorarsan sor, ister konu ekonomi, ilişki, yapay zeka, uzay, kuantum, çarşı pazar işi fark etmez, cevap hep aynıdır. Hayırlısı.
Sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı sorun yok, devam. Sıkıntı yok, sorun yok, hadi görüşürüz.
Bir tık daha gelişmiş versiyonu ise
Sıkıntı yok abla.
yani düşünmek yerine duygusal otopilotta yaşar. Düşünmeden yanıt verir ve e, her şeyi biliyor gibidir bunun yanı sıra. Ve son olarak yapay zeka. Yapay zekaya sorduğun her şeyi yapay zeka analiz eder. Kategorilere ayırır, çok boyutlu düşünür. Ama onun bir farkı vardır. Düşünür ama farkında değildir. Sonuç olarak yapay zeka çok şey bilir ama hissedemez. Yerli zeka hisseder ama düşünmez. Gerçek zeka ise hem hisseder, hem düşünür, hem de fark eder. Peki sen o zaman hangisisin? Organik mi, yerli mi yoksa yapay mı?